Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Sefalar getirdiniz. Koç ve yükselen Koç burcu için yakın zamanı niyet aldım ve geldim. Haydi sizler de hazırsanız şöyle bir açılım yapalım. Evet, dileklerinizi tuttunuz. Ben de sizler için kaldırıp yorumlayacağım. Zor bir dönemden geçtiğini hissediyor olabilirsin. Birazcık burada tutması belki zorlukları atlatma kabiliyetinin daha yükseleceğini ben yoracağım. Onun haricinde hani dileğiniz neyse görebiliyor musunuz? O niyetiniz, o dileğiniz neyse onunla ilgili bir gelişmeden bahsedebiliriz. Evet, şöyle bir bakalım. Şöyle bir göz atalım. Özellikle sevgili dostlarım, hani bir program yapılıyor gibi. Bu sevdiğiniz insanlarla buluşma programı olabilir. Bir yerlere gitme isteği içerisinde olabilirsin. Uzun zamandan beri görmediğin yakınlarınla buluşmak istiyor olabilirsin. Şöyle bir yere gitmiş gibisin. Burada 3 kişiden bahsedebilirim. 3 kişi var gibi, yakın çevrenizde değil sanki bunlar. Biraz uzağınızda gibi. Aileniz olabilir, sevdiğiniz yakınlarınız olabilir. Böyle bir program, düzen içerisinde bir yere gidiyor olabilirsin. Şimdi bir şeyler paylaşılıyor artık. Görebiliyor musunuz? Bu sıkıntılar olabilir, başka şeyler olabilir ya da işte üzerinizdeki sorumlulukların paylaşılması olabilir ama ben miras yönlü, maddi yönlü bir şeylerin paylaşılması olarak düşündüm. Belki de hani paranızın, maddi değerlerinizin sevilen kişilerle bölüşülmesi olarak da yorumlayacağım. Çünkü hani burada tezat bir durum yok aslında. Yani alıp verme kavgası gibi ya da işte bir şeylerin paylaşılamaması gibi bir durum söz konusu değil. Severek paylaştığınız bir durum. Belki bu maddi olmayabilir, manevi şeyler de olabilir. Burada belki bir sevinç paylaşılması da söz konusu. Evet. Şimdi bir şeylere yatırım yapmaya başlamış gibisin ya da bugünden itibaren başlayacak olabilirsin. Yatırım yaptığınız manevi konularınız olur, maddi konularınız olabilir. Hani daha çok sanki maddiyat ön planda gibi. Özellikle şu sıralar içerisinde böyle bir şeyiniz söz konusu olabilir. Hani kariyerinize, eğitiminize, sağlığınıza yatırım yapacak olabilirsiniz. Şöyle bakıyorum. Bazı ilmekler sökülmüş gibi. Yani uzun zamandan beri buraya kadar getirdiğim bir durumun var. Bu durumun hani buraya kadar bir şekilde ite kaka getirdiğim bir durum. Belki işte evlilik hayatında böyle bir takım sorunlar vardır. Ya da işte zorlanarak bir şeyi bir yere kadar getirmişsin ama o ilmekler sökülüyor gibi çıkmış. Bunun tamiriyle uğraşıyor gibisin.
Sıkıntın, sorunun evlilik yönünden olabilir. İlişkisel yönlü olabilir. Tamiri mümkün gibi duruyor ama şöyle bir şey de söz konusu olabilir. Yani bu başka bir durumunuz da olabilir tabii ki. Bazı kararların var. Bu kararlardan değişen şartlar nedeniyle vazgeçecek de olabilirsin. Evet. Harflerimize bakıyoruz. Aşağıda harfler çıkmış. İ harfi, A harfi, B harfi, bir de şurada Ş harfi çıkmış. Böyle bir kişiyle görüşme isteğin olabilir. İletişim yönlü bir çabalayışın var. Ya da işte haber bekliyorsundur. Bu kişilerle görüşecek olabilirsin. Konuşmayı sen başlatacak olabilirsin. Bakın çok net. Karşı tarafta sizi bekleyen biri var. Bir durum da olabilir. Yani siz yürüyerek gidiyorsunuz sanki. Sizi de karşılayan birileri var. Yani ne götürürsen duygusal anlamda olabilir. Karşılığını görecek olabilirsin. Belki bir iş teklifi ya da diğer konularınızla alakalı karşı tarafa ne yansıtacaksan aynısını sen de alacak gibisin. Ya da bir şeylerin özellikle ilişki olabilir. 7 rakamı bakın karşınızdaki kişi 7 olarak geldi. Değiştiğini görecek olabilirsin. Eskisi gibi olmadığını görecek olabilirsin. Şurada da çok güzel görebiliyor musunuz? Türbe kapıları gibi. Her birinin içinden aydınlıklar vurmuş. İhtiyacınız olan her neyse. Belki bu bir cesarettir. Cesaret gösterecek olabilirsin. Geciken bir karar olabilir. Gecikmiş olan her neyse bu noktada cesaret gösterecek olabilirsin. Böyle bir yere dua da ediyor olabilirsin. Bir zaman sonra hani böyle manevi olan şeylere de yönelecek olabilirsin sevgili dostum. Bura iç aydınlığı, iç huzuru demek aslında. Buraların her birinin içerisinden bu şekilde bir aydınlanma çıkması, böyle bir karanlığın aydınlatılması gibi şuradaki durumlardan sonra daha aydınlık bir yer olarak çıkmış. Evet, sanki böyle bir ışığı yakalayacaksın gibi. Evet, ortamda zaten şurası çok düşündüğünüz, kararsız kaldığınız şeylerde belki karar kılmak olarak düşündürdü bana. Süzdürüyorum. Niyetinizi, isteğinizi tutun, dileğinizi. Haydi bakalım. Süzdürüyorum. Şöyle niyetin isteğin akıp geliyor. Buna şu aralar daha odaklanmış olabilirsin.
Çok yavaş da gelmiyor, çok şey de gelmiyor, hızlı da gelmiyor ama yine de sizi bulacak gibi. Şimdi tek boynuzlu bir atın çıkmış. Elinde de bıçakla, kılıçla bekleyen, hatta karşı tarafta da aynı atı çevreleyen ve sopayla bekleyen insanlar çıkmış. Senin bazı şeyleri almanı, senin bazı şeylerin sahibi olmanı istemeyen, kıskanan, çekemeyen insanlar var gibi çevrende. Etrafında bu insanlara karşı bir koruma kalkanı oluşturmuş gibisin şimdiden. Bir şeylerin bilincindesin ya da artık bilinçleneceğin bir zaman. Ya, böyle değerlerinizi korumak için ne yapıyorsunuz sevgili dostum? Gardını almış şekilde çıkmışsın. Bu at senin muradın, sana gelecek olan bir haber, sana gelecek olan bir fırsat, başkaları tarafından hani engellenmek istenen her neyse onu engelleyemeyecek olabilirler. Evet, ya da işte bir çatışma durumudur. Bir şeyler karmaşık gidiyordur. Yoluna girecek olabilir. Aynen böyle bir görüntüden bahsedebiliriz. 5 rakamı çıktı. 5 rakamı böyle umutla başlayacağın şeyler ve tamiri mümkün olan şeyler olarak yorumlayacağım. Artık bunu 5 gün içerisinde başlatacak da olabilirsin. Ya da 5 gündür bir sıkıntıyla uğraşıyorsundur. Bir sağlıksal sıkıntı veya diğer durumlarınla alakalı tamir olacak bir süreçten geçeceksin. Belki hani gönül kırgınlığıdır ya da işte sağlıksaldır dediğim gibi. Yolunda gitmeyen her neyse onu düzeltecek olabilirsin. Kartlarımı şimdiden karıştırmaya başladım. Eril dişil kartıyla başlıyorum. Haydi bakalım aklınızdaki gönlünüzdeki kişinin yakın zaman enerjisi için çektim. Rumi Tarot'tan da çekelim. Şöyle Rumi Tarot'umuzdan da çektik. Diğer kartlarımızı da karıştırıyorum. Şöyle bir seçim olsun sizler için. Şöyle bir bakalım.
Şimdi sevgili dostlar, öncelikle durağanlıktan şikayet ediyor olabilirsin. Yorgun hissediyor olabilirsin kendinizi, yorgun hissediyor olabilirsiniz. Sabırsız bir tavrın çıkmamış ama sabırla bekleyişin var. Bir şeylerin çözülmesi noktasında bir şeyler bekliyor gibisin. Ve kısıtlanmış şartlar var. Şartlar sonrasında değişecek gibi. Özellikle 5 rakamı verdik sevgili dostum. Şartların değiştiğini ve bu şartlara ayak uydurmaya çalıştığını sen de hissedecek ve görecek olabilirsin. Onun haricinde hani bazı kararlardan vazgeçecek olabilirsin. Bu şartların değiştiğini gördükten sonra. Şimdi cinsel yaşamınızla alakalı bazı problemler var olabilir. Bunları bir türlü yenemiyor olabilirsiniz. Burada doyuma ulaşamama var, mutsuz olma var. Evlilik hayatınızda, ilişki hayatınızda bir takım sıkıntılar var gibi. Var olan bu süreç önceden beri hayatınızda ve siz bunu kamufle etmeye çalışıyor gibisiniz. Bu olayınızı görmezden geliyor, ikinci plana atıyor olabilirsiniz. Ama sorunun temeli buradan kaynaklanıyor olabilir. Buna bir yön vermen gerekiyor. Hani ilmekler sökülmüş dedik ya, evet bu zamana kadar ite kaka getirdiğim bir durum var dedik hatırlarsan sevgili dostum. İşte bu evlilik hayatındaki bazı süreçlerden bahsediyor. Kendini iyi hissetmiyor olabilirsin. Mutsuz hissediyor olabilirsin. Yorgun, dediğim gibi yorgun hissediyor olabilirsin. Bir şeylerden şikayetçi bir halin, tavrın var gibi. Sonrasında değişen bir yapı var. Şöyle ki hani şurada ölü toprağından sıyrılma var. Kendini daha iyi hissetme, daha dinç hissetme, daha yapıcı tavırlarla hayata bakma. Söz konusu bazı şeyler saklanmış ve gizlenmiş. Hani belki zor durumlarınızı başkalarından saklıyor, gizliyor olabilirsiniz. Kendinize ait olan sırlar veya başkalarına ait olan sırları da saklıyor olabilirsiniz. Böyle bir durumunuz var. Ama bir konuda da böyle herkese galip geleceksin. Özellikle başarmak istediğin bir noktan var. O noktada başarı sağlıyor gibisin ve yatırımlarınızın karşılığını alacağınız bir zaman. Özellikle hani orada bir durum söyledik. Hani bir şeyler paylaşılıyor dedik ya. Görebiliyor musunuz? Burada da verici olmak var. Paranızın sevilen, hani paranızı belki sevilen insanlarla bölüşecek olabilirsiniz, dağıtacak olabilirsiniz. Bir sadakadır veya diğer durumlarınızdır. Böyle bir yapı çıkmış burada. Şimdi Asaların altılısı geldi. Ay ve güneş gibi uçarım, gök perdelerini yırtarım şeklinde bir kart geldi. Şimdi burada kendinizi kuş gibi hafiflemiş olarak hissedeceksiniz. O sorunlar, sıkıntılar her neyse onu atlattıktan sonra böyle bir durum içerisine, böyle bir rahatlama içerisine girecek olabilirsiniz. Böyle özgürleşme yolunda ilk adımlar atılıyor gibi ve sizden gelecek bu adımlar. Gözlemci kartım geldi. Bir şeyleri inceliyorsun, bir şeylere bakıyorsun ama dış ortamdan bakıyorsun. Olayın içerisine girmek istemiyorsun. Olayın içerisine girersen karışacağını düşünüyorsun sanki. Böyle bir yapı içerisinde dışarıdan olayları seyrediyor gibi çıkmışsın sevgili dostum. Şimdi şuradaki kartın eril dişil kartı aklınızdaki gönlünüzdeki kişi için seçtim. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Yanılmışım kartı geldi. Şimdi kendi yalanlarına hapsolan bir insan var. Kendini kandıran bir insan var. Aslında siz her şeyin bilincinde olarak çıktınız. Ve sevgili dostum bu insana ait bazı sırlar taşıyor gibisin. Sende saklı gibi. Her şeyin farkındasın dedim ya. Burada bilmek ve susmak, bilmek ve kendine saklamak var. Aynı zamanda işte bu ilişkinin belki işte aranıza böyle soğuk rüzgarlar girmiş olabilir. Bundan dolayı kendinizi mutsuz hissediyor olabilirsiniz. Evet, bu kişi küçük yalanlar söylemiş olabilir. Belki boyunu aşan yalanlar da söylemiş olabilir ama bir kararsızlık süreci yaşadıktan sonra sanki dönmek istiyor gibi, böyle buluşmak istiyor gibi. Araba kartı ilişkinin canlanması anlamına geliyor aslında. Her ne şekilde olursa olsun böyle bir süreç canlanacak olabilir. Sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer yorumlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlarım. Hoşça kalın.